Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. E, evde kal sen, evde. Senin tipini göstereceğim. Evde kal.
Ya tamam ya.
Heh. Viski ve karakter. <laughs> Dinlen. Ben şu diyorum.
Lan ne mis gibi karakter. Ar
Arkadaşlar aboneler gözünü açmayı unutmayın. Bu evi ben yaptım arkadaşlar.
ar
Gerçekten valla.
Arkadaşlar ben benim kardeşim var, yanlışlıkla Alex yapmış karakterimi.
He, o da Minecraft oynuyor kardeşi. Alex yapmış, bir de ismi kardeşinin adı belli.
Erva. Erva.
Al bakalım. Tamam arkadaşlar, şimdi madene gidelim. Dur bekle, bende taş vardı.
Ben tavuk topladım.
Sana da. Aferin.
Şöyle koyayım.
Çık lan.
Tamam tamam dur. Al.
Al. Lan nereye tıkladım arkadaşlar ya. Nasıl oyun nereye tıkladım? Al, attım sana şuraya. Şuraya attım, sen alırsın.
Teşekkür.
Arkadaşlar şimdi gidelim.
Ya.
Biraz
Madene gideceğiz.
ee, nerede bulacağım ki ben madeni? Ben yavaşladım. Nereden bulur bu madeni?
Ben. Ee, acaba nereden buluruz? Tepelerde olabilir.
Tepelerde biraz saçma. Gel beni takip et. Takip. Neredesin?
Geliyorum.
Neredesin? Heh. Atlıyorum dedi. Oy. Aha. Aha, aha. Su zombileri. Kaç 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 kaç. Kaza oturmak istemiyorum. Kaç. Lan ne yap? Neredesin?
E ben de mağara var mı diye bakıyorum.
Ya.
Gel. Dur dur.
Gel, neredesin? Ha gel. Arkadaşlar bunun kere.
Gidin lan.
Ya boş ver.
Neyse aman bir şey yapmazlar. Lan bana vuruyorlar.
Kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ne alalım?
Sen kime vuruyorsun?
Aha!
Ne oldu?
Taş mı? Ya oğlum bu taşlar işime de yaramıyor ki. Yine yanımıza yemek aldık iyi ki.
Tilki var. Tilki kardeş ne yapıyor?
Arkadaşlar oyunum yine de kasmıyor. Kasmıyordu da Eymen geldi diye kastı. Ya kasmasını istemiyorum ki. Gel beni takip ediyorsun değil mi?
Tamam evet.
Bilmeyen için söylüyorum arkadaşlar bunu. Ee, zıplayarak gittiğimizde daha hızlı gidiyoruz. Hop.
Tamam. Lan nerede şu mağara? Sinirlendim ha.
Arkadaşlar tam yani şimdi evi kaybetmişizdir.
Boş ver. Boş ver. Yapılmaz zaten. Onlardan bir şey olmaz. Evimiz yapalım.
Maden buldum.
Ne?
Maden buldum.
Nerede?
Gel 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 gel.
Öyle de bağırılmaz. Dur, mantar yiyebiliyor muyum?
Ha bu maden değilmiş.
Ya o taş lan.
Tünel gibiymiş. Tünel gibiymiş.
Gel beni takip et. Lan yemeğimiz bitmek üzere.
Benimkisi de bitmek üzere.
Şu balığı avlayalım. Balık sandım var. Allah.
Şunları yemiyorlar.
Ha, toprak yemeye çalışıyor. Gel.
Ne toprak yemeği.
Toprağı kırdın. Taşlar var arkadaşlar, işimize yarar mı? Bir sürü bundan var da. Oğlum bu topraklar ne toprağı ya?
Benim şu an çok acıktım.
Aferin. Aha! Bulduk! Bulduk!
Ben bir tane daha buldum.
Boş ver sen benimkine gel. Bu nerede? Oyun kafayı yemiş. Biraz taş topluyor. Heh, mark, arkadaşlar mağaraya girer girmez o ses çıktı. <laughs> Ünlü ses. Hadi gel. Kömür toplayacağız.
Kömür buldum.
Heh.
Gel burada bir sürü var.
Heh. Oh.
Bunlar işte.
Şunu al. Ha bu da var.
Ha ben yanlış durdum.
Lan bu ne? Kömür. Allah kaç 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 kaç.
Ne oldu?
Heh. Okey.
Abi bana bir tane şey verseydin ya. Yemek.
Boş ver sen.
Aa burada varmış.
Dur bekle ben alayım. Ben ben sen bunları boş ver. Senin elin acır.
Al.
Burada galiba bu. Senin sonra e, bulduğum madene gideriz.
Lan. Kaç saattir ben Ana arkadaşlar ya. Çok kasıyor ya. Arkadaşlar şöyle yapacağım o zaman. Ne kadar?
Benimkisi de kasıyor.
Ne?
Benimkisi de bazen kasıyor.
Gene mesaj geldi. Lan oyunum çöktü bu sefer. Heh. Kömürü sömürdük.
Bitti.
Tamam, meşaleleri topla. Meşaleleri. Heh, şunu topla. O meşaleyi de ver bana.
Topladım.
<laughs> Gece oluyor. <laughs>
Arkadaşlar acaba nasıl bir şey aç? Ha dur açacağım.
Kılıcımızı almayı unuttuk.
Atamadım. E ne yapacağız?
<laughs>
Birazcık ben iyi ki yanıma balta almışım.
Ya, senin bulduğun madene gidelim hadi. Aha. Dın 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 dın. Seninki daha iyi gözüküyor. İyi demir çıkar buradan. Çık lan.
Var.
Oğlum her zaman koyduğum meşale yerine neden?
Aa demir çıktı.
Dur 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 ben alayım, o demir değil lan. Kömür. Dur kömürleri boş ver, en sona bırakırız. Ya bu kadar mı yol ya? Buranın altında bir... Oradan çekil. Lan çekil. Bir şey mi var lan burada?
Bir şey yok.
Dur. İyice kasacağım ben burayı.
Aman sen git. Ben kömürleri topluyorum.
Bir şey yok.
Asıl şimdi ben seni nasıl kurtaracağım? Zombi sesi duydum.
Ne yapacağız?
E biz sıkıştık.
Yok sıkışmadık, bekle bekle. Alayım şunu.
Oha burada bir şey mi var? Aa gel buradan çıkabiliriz.
Dur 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 dur. Benim taktiğim daha işe yarayacak.
Benim yemek çok aç kaldı.
Tamam.
Aynen öyle.
Yemeğim iyi ki biraz da kalmıştı.
Benim hiç yok.
Al bir tane vereyim bari. Konuşamıyor musun? Bitti.
Öf. Ne yapacağız ki?
Burada artık yaşam kuracağız. Yukarıdan kazabilir.
Gel, ne oldu?
Yukarıya bir geçit çıktı. Bekle bekle. Canavarlar kafamıza düşmesin. Hayır. Kapat kapat. Kapat dur. Canavarlar şu an kafamıza düşer. Daha kılıcımız yok. Aha. Ben aha o aklım var ya. Arkana bak. Kılıç yapalım.
Oo. Benim hiçbir şeyim. Oha! Ne? Kömür yapıyorum. Kömür bloğu yapıyorum.
Boş ver kemir bunu.
Başka. Sadece ben kömür bloğu yapabiliyorum. Şu an bir sürü şey kurdu.
Ya ben de kömür bulayım.
Arkadaşlar artık sabah olana kadar bu mağarada yaşayacağız.
<laughs>
Ee, bir aç kalacağız.
Gel gel sen de bir tane kılıç yapayım. Boş ver. Biz burada kalmayacağız. Gel gel.
Ben bir sürü şey topluyorum.
Al şunu. Al. Ye şunu. Ye. Arkanda. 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 Nyam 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 hala yiyor. Afiyet olsun. Tamam şimdi dışarı çıkabiliyoruz.
Ee, hayır.
Çıkmayacağız. Çıkmayacağız lan. Ya şaka yaptım, korkuyorum.
Ne korkması.
Şimdi burayı aç da kafamıza creeper düşsün de.
İyi olalım.
<laughs> Burası güzel oldu. Yeah. Aldım. Zırhım bile yok. Taş.
Ocak yapabiliyorum.
Ne?
Ocak yapabiliyorum.
Ocak bizim evde var.
Yapayım istersen.
Ya.
Tamam dur yap. Ocak yaptım.
Aferin sana.
Şuraya koyayım.
Lan tüyle ne yapayım ya?
Koydum şuraya.
Al sana vurayım tüyle.
Hayır, çok az canım. Canım çok az, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yarım kalbi kalmış efsane. Şimdi onu öldüreceğim.
Hayır.
Evet.
Bak. Küserim.
Şimdi bitireceğim buradan. Aç. Bakalım bitiremeyeceğim. Gel.
Geliyorum.
Şimdi dışarı çıkma zamanı. Hayır çıkmayacağız.
Benim canım çok az.
Evra açlıktan öldü. <laughs>
Allah belanı. Ben uyuyayım bari. <laughs> Dur gelirken bir çok yemek al. Artık orada kaldın. Ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
<laughs> Adam meyve bulmuş.
Artık ne düşünüyor ya?
Bir şey düşünmüyorum.
Açlıktan öldüm.
Eve bulmayı düşünüyorum.
Açlıktan öldüm. Açlıktan öldüm. Her şeyi aldım.
Ah.
Lan? O anne!
Esselam.
Oha!
Öldür beni.
Korktum. Korktum. Vallahi korktum.
Selamünaleyküm.
Korkmaz Kral zombi tarafından kaydedildi.
Sakın bu düğmeye basma.
Tamam.
Uy. Eşek ne? Dur. Lan neden biz Lan biz neden maden aramaya giderken biz bu haritayı almadık?
Annem! Piş, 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 piş. Anne!
Baba.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Taşlarımız bitti. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
Kötü düşünüyorum.
Ne yapacağız?
Selam aleyküm. Du, du, du. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ne yapacağız? Ee, iskelet. İskelet avcısı.
Demir buldum. Demir buldum.
Ok buldum.
Demir buldum.
Ok buldum.
Gel. Gel hemen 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 hemen.
Geliyorum. E, kazmamız nerede?
Kazmamış yok.
Kazmamız yok. Nerede? Aa! Ne güzel gözüküyor değil mi? Elimizde kıralım o zaman.
Uh-oh. Oh no, daddy.
Ne oldu?
Oh no, daddy. Oh no, daddy. Oh no. One, one, one. Lan. Ula gidi. Ula, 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 ula.
Eve git eve.
Akılsızlar. Bakın. Uy. Etrafımı sarıyor.
İşinizi bitireceğim. Neredesin?
Ben Mahmut.
Aa, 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 bunlar geceleri gezebiliyor.
Ben vicdansız Mahmut. Ben vicdansız Mahmut. Ben vicdansız Mahmut. Bana vurma kardeş. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma kardeş.
<laughs> Selamünaleyküm.
Lan! Ne yaptım?
Ne yaptın?
Durduramadık diyeceğim.
Hayır, camımız kalmadı.
Camımı çıkardım. Yanlışlıkla oldu.
Hmm. Döveceğim lan seni.
Deme deme deme.
Dışarıda creeper göründü. Dışarıda creeper var. Öyle lan çocuk. Aynı yerde mi doğdu? Anam, tamam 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 tamam.
Vurma.
Tahta kılıcım var. <laughs>
Artık ben de sana vurarım.
Tamam, tahta kılıcım var. Kafana ok saplarım. Ha, gündüz oluyor. Dikkat dikkat.
Dikkat et. Sağına soluna bak.
Neden bu creeper her zaman arkadaşlar denize giriyor? Değil mi, akılsız?
Lan bu ne? Ölün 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 ölün.
Bize ne yaptınız şimdi siz ölün.
Abi.
Arkamıza. Sen kimin?
Abi.
Aa. Aa.
Abi.
Saldırıyorlar. Aa, takım oldular.
Korkmaz Kral zombi Zombi X tarafından öldürüldü.
Zombi X ne alaka?
Zombi X yani Zombi X.
Bu çocuğun gerçekten kafasında bir sorun var.
Aynen bir şey var ama ortaya çıkamaz.
Çıkar.
Ne zaman çıkay?
Baklava baklava satma gününde. He, baklava ne yiyecek mi? Yiyecek mi?
E yerim toprak da yerim.
Ha. Oha, bir sürü kurt var lan. Allah, bir tanesini vursak işimiz biter.
Ben geziyorum.
Ben de geziyorum.
Gez, toz, aynı bir şey. Yes, boş, lan beni vurma.
Lan beni vurma.
Adam beni vurdu.
Tamam, şarkı güzel değil lan beni vurma.
Lan beni vurma. Kirpi kardeş.
Aa!
Beni vurma.
Arkadaşlar burada bir bozukluk var. Hemen tamir işlerimizi size gösteriyorum. Dındırın dındırın dındırın. Tamir şeyimiz çok iyi.
Buz yeri.
He.
Buz yeri buldum. Buzdağı. Yuppi.
Yuppi.
Yuppili kıkkı.
Çupele guppi.
Kakkala kakkı.
Hamala hamala.
Çankala hali.
İşimi bitirecek lan bu su.
Arkadaşlar şu an buz kütlesi buldum.
He, aferin.
Buzu bulduk.
Değil mi? Ha? Suyu indirdik arkadaşlar.
Anam.
Hadi. İçinden şu bir tane çıkarsa adamsın. Lan! Ayıp ama. Büyüklerine böyle saygılı konuşmalısın. Arkadaşlar çıkmıyor.
Anam oha bu ne?
Arkadaşlar. Ha? Yeah. Yeah.
Oha bu ne kadar?
Maden buldum. Hem de evimize çok yakın.
Baksana bu ne kadar?
Evimize çok yakın bir tane maden var burada.
Bak.
Sen arkadaşlar çocuk buzul dağlarını
Gezmeye geldim.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Memo.